Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm kıymetli müminler, kıymetli insanlar. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun inşallah. Bugün günlerden 29 Nisan Perşembe günü. İnşallah ülke olarak tam kapanmaya girdiğimiz bugünlerde 17 Mayıs'a kadar evlerimizdeyiz nasipse. Bununla alakalı kıymetli insanlar, hocamın şöyle bir ifadesi vardı, tavsiyesi vardı. Program yapın evinizde. Şimdi bu dünyada her şey düzen üzeredir. Bu dünyada her şey bir intizam, bir kural üzeredir. Kuralsız olan her şeyde bir problem vardır. Yani buranın bir kuralı var, kural yok. Bir problemdir orası. Yani askeriyede böyledir, işte böyledir, ailede, insan vücudunda böyledir. Yani insan vücudunda bir mekanizma vardır. Çalışır, hücreler çalışır. Hücrelerden birisi çalışmadığı an o kanser hücresi olmaya başlar. Artık kanser olmuştur o. Niye? O intizamı bozmuştur, o düzeni bozmuştur, o kuralı bozmuştur. Güneşin doğuşu, batışı, gecenin gündüzün oluşu, ayın yörüngesi, yıldızların yörüngesi, her şey bir düzen üzeredir. Hocam ben evdeyim artık, öyle vakit geçireceğiz. Yaparsan, program yapmadan yaparsan problem yaşarsın. Kıymetli müminler, şöyle bir düzen koymalıyız. Kıymetli anneler, kıymetli babalar. Akşamleyin hep beraber uygun bir vakitte ailemizi, bütün bireylerimizi toplayalım. Yavrum, kızım, oğlum, gel hanım, gel kardeşim, gel kimse artık. Bir program hazırlayın evinize. Mesela şöyle yapabilirsiniz. Hanım, saat 3'te sahur için kalkacağız. Sen sahur hazırlığı için kalkıyoruz. Tamam mı? Tamam. Saat 3.40'da herkes sofrada olacak. 3.40'dan 4'ü 5 geçeye kadar sahur yemeğimi yiyoruz. Sahur yemeğimizi yiyelim. Saat 4'ü 5 geçeden 20 geçeye kadar Bursa ile alakalı, Bursa Marmara bölgesi ile alakalı söylüyorum. Siz ona göre şekillendirebilirsiniz. 15 dakikada herkes abdestini alsın. Teheccüd namazı için kendimize vakit ayıralım. Tamam. Saat 4.23 imsak oldu. 15 dakika. Herkes Kur'an-ı Kerim'ini alsın, mukabelesini takip etsin. Mukabele okusun. Ne kadar okuyabiliyorsa 15 dakika, 20 dakikada. Sonra cemaatle namaz. Saat 4.23 imsaktı. 4.40 veyahut da 4.35, 4.40 arası sabah namazı için herkes hazırlansın. Sabah namazını kıldık, yatış. Saat 5'te yatış, saat 9.30 kalkma vakti. Saat 9.30'da kalkıyoruz. Saat 10'a kadar herkes hazırlığını yapıyor. Saat 10'da hep beraber evimizi düzenliyoruz. Evde toparlanması gereken ne varsa onları toparlıyoruz. Saat 10'la 11 arası evimizi toparladıktan sonra 11 12 arası herkes kendisiyle ilgilenebilir. O zaman herkes kendi başında. Yani bu 11 ile 12 arası kimseye kimse karışmayacak. Herkes kendi işini yapacak. Saat 12 ile 1 arası mukabele dinleme veyahut da mukabele okuma vakti. 1, 1.30 arası herkes öğle namazını kılıyor. Öğle namazından sonra inşallah yine herkes kendisiyle meşgul olmaya başlıyor. Artık herkesin kendisine göre işi vardır, ödevi vardır, programı vardır. Saat 1.30'la 3.30 arası kıymetli insanlar, herkes kendi işini yaptıktan sonra 3.30'da annenin talimatı üzerine iftar hazırlıkları başlıyor. Ne yapılması gerekiyorsa, işte o gün yapılması gereken, hazırlanması gereken veya alınması gereken ne varsa onlar alınıyor. Saat 5'e kadar mutfak işleri veyahut da annenin o günkü yapılması gereken işler yapılıyor. Saat 5 ikindi namazı. İkindi namazını kıldıktan sonra 5.30 ile 6.30 arası hep beraber aile toplanıyor. Aile toplantısı yapılıyor. Bugün ne yaptık? Bugünümüz nasıl geçti? Bugün ne anladık? Ne yapmalıyız? Nasıl yapsak daha iyi olurdu? O günkü proje, programla alakalı. Ondan sonra iftar hazırlıkları başlıyor. İftar hazırlığı, akşam ezanına 5 dakika kala herkes sofraya oturuyor. İlk önce baba başlıyor. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ifadeleriyle beraber duaya başlıyor. İlk önce anneye babaya, sonra hanımına, sonra çocuklarına, sonra ümmeti Muhammed'e dua ediyor. Resulullah Efendimiz salatu selam getirdikten sonra. Sonra evin annesi, evin çocukları başlıyor dualar etmeye. İlk başlarda zor olur ama bunu program olarak oturtturmak zorundayız kıymetli müminler. İftar vakti yapılan dua mutlak kabuldür. Bundan sonra iftara oturuyoruz. İftardan sonra herkes vazifesini biliyor. Tatlısını hazırlaması gerekenler tatlıyı hazırlıyor, sofrayı kaldırması gerekenler sofrayı kaldırıyor, çayı koyması gerekenler, bunların hepsinin programını yapıyorsunuz. Kızım sen çayı koyuyorsun, iftardan sonra bunları yapıyorsun. Hanım sen bunu kaldırıyorsun, oğlum sen masayı topluyorsun. Ben babacığım bunu yapıyorum. Yani ben babayım, ben hiçbir şey yapmıyorum, herkes yapsın, bu da olmaz. Yani bu doğru değil daha doğrusu. Böyle bir program tutmaz. Sonra iftar yapılıyor. İftarla teravih arası. Teravihe şu saatte duruyoruz deniyor. Teravih için hangi saati veya ezanla duruyorsunuz teravihe. Ezan okunduğunda herkes teravih namazına başlıyor. Yatsı namazımızı kılıyoruz. Teravih namazımızı kılıyoruz. Çay, muhabbet, sohbet. Saat 11. Herkes yatış. Ya baba yatış. Şimdi bu programı kurmazsak eğer, ya geldin geleli hep yatıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun diyecek hanımın sana.
Ya ben bir şey yapmıyorum, babam öyle dedi diyecek kızın sana. Ve oğlum ya babam da öyle yapıyor, ben ne yapayım diyecek. Ve evde bir curcuna, bir gürültü, ya nereden geldik bir kaçsak evden oluyor. Programsız olan her ev bu şekildedir kıymetli müminler. Bakın program yaparsanız inanılmaz rahat edeceksiniz. Bakın program yaparsanız inanılmaz rahat edeceksiniz. Bu 17 günlük süreçte eğer programlı bir hayatı yaparsanız, hatta aralara işte kitap okuma saati, şimdi ben bunu yani temel olarak söyledim yani. Kitap okuma saati yapabilirsiniz, sohbet saati yapabilirsiniz, dertleşme saati yapabilirsiniz. Hatta babalar şöyle bir şey yapın. Ya mesela misal vereyim, saat 3 ile 3.30 arası hanım gel seninle baş başa muhabbet edelim. 3.30 ile 4 arası kızım gel seninle baş başa muhabbet edelim. 4 ile 4.30 arası veya 4.30 ile 5 arası oğlum gel seninle baş başa muhabbet edelim. Bugünle alakalı konuşalım deyip yarım saat, 15 dakika, 5 dakika, 10 dakika bunu bu şekilde de yaparsanız, çocuklarınızla da şöyle güzel vakit geçiriyor yaparsanız, programınıza bunu da eklerseniz mükemmel olur. İnanın öyle güzel bir vakit geçer ki keşke hep evimize kalsak dersiniz. Ha şöyle bir durum daha var. Benim hakka münacatım rızık için değildir haşa. Hüda razzakı alemdir, rızıksız kul yaratmaz ya. Kıymetli müminler, Rabbimiz inşallah bugünlerde bizlere rahmetini, merhametini, mağfiretini arttırsın inşallah. Bereketini arttırsın inşallah. Evde programlı vakit geçirebilirsek, ailemizle bu şekilde program yapıp, bu programı ilk önce babalar olarak, anneler olarak bizler riayet edip, bütün evlatlarımızın, bütün ailemizin muntazaman bir şekilde bu programa ayak uydurmasını sağlarsak, emin olun bu sene içinde geçirdiğiniz en güzel günler olur. Rabbim inşallah güzel programlı, muhabbetli, saadetli, huzurlu, sağlıklı, afiyetli güzel günler geçirebilmeyi ikram eylesin inşallah. Büyüklerimizi aramayı ihmal etmeyelim. Bu tam kapanış günlerinde birbirimize dertleşmeyi ihmal etmeyelim. Çocuklarımıza, ailemize saygı göstermeyi, onlara hak vermeyi ihmal etmeyelim. İnşallah güzel, muhabbetli bir vakitler olsun inşallah. Şimdiden iftarınız mübarek olsun. Yarınınız mübarek olsun. Ömrünüz mübarek olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.